Herkese merhaba. Kaliteli bir ereksiyon için gerekli beş besin maddesini, olmazsa olmaz beş besin maddesini konuşacağız bu videoda. Öncelikle ereksiyonu kısaca hatırlatalım. Ne gerekiyordu ereksiyon için? Bir uyarılma, cinsel uyarılma gerekiyor. Cinsel uyarılma için de erkeklerde testosteron hormonu olmazsa olmazdır. Bunu bir cebimize koyalım. İkinci gereklilik, bir sinir uyarısı gerekiyor. Mutlaka o testosteronun da desteklediği sinir uyarısı olması gerekiyor. İkinci olmazsa olmazımız bu. Üçüncüsü de nitrik oksit. Nitrik oksiti asla unutmayın arkadaşlar. Nitrik oksit çok özel bir molekül. Kendisini bulana zamanında Nobel Tıp Ödülü kazandırmış bir molekül. Bu üç temel hikayeyi birazdan anlatacağım. Besinlerle destekleyeceğiz. Bu besinlerin neden önemli olduğunu bu üç temel hikayeden anlatmaya çalışacağız. Birinci besin maddemiz tabii ki de denizden gelen cinsel sağlık. Yani deniz ürünleri ve özellikle de kabuklu deniz ürünleri, karides ve istiridye. Kaliteli bir ereksiyon için olmazsa olmaz besin maddemiz nedir? Ne yapıyor deniz ürünleri? Özellikle karides ve istiridye damar sağlığını destekliyorlar. Yani damarın özellikle iç yapısını, endotel dediğimiz yapıyı destekleyerek ereksiyon kalitesini arttırıyorlar. Özellikle içlerinde bulunan omega üç damarların elastikiyetini arttırıyor ve nitrik oksit üretimini arttırıyor. Az önce size söylemiştim nitrik oksiti. Bu da damar sertliğini önlüyor ve kan akışını yoğun bir şekilde bu bölgeye artırıyor. Dolayısıyla daha iyi kan akışı eşittir, daha güçlü ve sürdürülebilir bir ereksiyon. İkinci yaptığı şey deniz ürünlerinin özellikle karidesin, yine omega üç vasıtasıyla hormon reseptörlerinin sağlıklı çalışmasını sağlamasıdır. Birçok çalışmada da bu omega üçün özellikle testislerde testosteron artırımı için destek olduğu gösterilmiş. Demek ki hem nitrik oksiti hem de testosteronu arttırabiliyor omega üç vasıtasıyla. Deniz ürünleri özellikle de karides dediğimiz kabuklu deniz ürünleri, istiridye bulması zor ama bu açıdan kıymetlidir. Yaptıkları bir diğer şey özellikle dengeli bir hormon yapısı ve iyi bir damar sağlığıyla birlikte sakinleştirici ve dengeleyici etkileridir. Dolayısıyla özellikle son yıllarda çok da fazla karşımıza çıkan strese bağlı erektil disfonksiyonu, strese bağlı libido kaybını da azalttığını söyleyebiliyoruz. Deniz ürünlerinin bir diğer yaptığı şey, sperm hücrelerinin zar yapısında bulunan omega üçün miktarını artırmasıdır. Bu da hem sperm hareketliliğini, hem sperm şeklini, yani morfolojisini, hem de sperm D N A hasarını azaltarak doğurganlık ve cinsel performansı ciddi ölçüde arttırır. Ayrıca anksiyeteyi azaltıcı etkileri, serotonin ve dopamin dengesi üzerine olumlu etkileri de performans kaygısını azaltması açısından kıymetlidir.
Deniz ürünlerinin enflamasyonu ve oksidatif stresi azaltması da bonus etkilerindendir. Dolayısıyla birincil olmazsa olmazımız deniz ürünleridir. Bir diğer ürünümüz yeşil yapraklı sebzeler ve özellikle roka. Yeşil yapraklı sebzeler nitrat açısından oldukça zengindir ve en zengini de rokadır. Nitrat nedir? Az önce söylediğimiz gibi nitrat nitrik oksite dönüşen bir moleküldür. Dolayısıyla nitrik oksit bizim olmazsa olmazımız, kan akışını artıran yapıdır. Dolayısıyla roka yani yeşil yapraklı sebzeler, diyetimizde var olması gereken en önemli besinlerden biridir. İçlerinde aynı zamanda C vitamini ve flavonoidler de bulunur. Bunlar da antioksidan özelliklerinden dolayı damar yapısına destek olurlar. Roka uzun zamandır bilinen bir üründür. Özellikle Arap tıbbında ve Antik Roma tıbbında da afrodizyak bitki olarak bilinir ve erkekliği güçlendirdiği geleneksel tıpta yer almıştır. Yeni bilimde bunu destekleyici şekilde yaklaşıyor. Hayvan çalışmalarında antioksidan ve damar genişletici etkilerinden dolayı cinsel gücü arttırdığı, ereksiyonu kuvvetlendirdiği net bir şekilde söylenebilir. Rokayı nasıl tüketmeliyiz? Özellikle çok hafif haşlanarak ya da zeytinyağı ve limonla birlikte kullanıldığında etkisi çok daha güçlü olur. Çiğ olarak tüketmek ise nitrat kaybını azaltır. Üçüncü ürün pancardır. Pancar da yüksek nitrat içeriğiyle öne çıkar. Nitratın nitrik oksite dönüşmesi ve dolayısıyla kan akışını artırıcı etkisi sayesinde ereksiyona ciddi destek olur. Ayrıca pancar antioksidandır. İçinde bulunan betalain adlı pigment damar yapısını güçlü bir şekilde destekler. Serbest radikallerin damara verdiği hasarı azaltır. Sağlıklı damar eşittir daha iyi ereksiyon diyebiliriz. Pancar ayrıca pancar suyu olarak da tüketilebilir. Fiziksel performansı ve dayanıklılığı arttırır. Bu da cinsel performansa katkı sağlar. Sporcularda yapılan çalışmalarda oksijen kullanımını optimize ettiği ve enerji düzeyini arttırdığı görülmüştür. Yine folat içermesi, serbest radikalleri engelleyici etkisiyle damar sağlığına katkı yapar. Dördüncü ürün karpuzdur. Karpuzda elitrilin adı verilen özel bir amino asit vardır. Bu amino asit argininle birleştiğinde nitrik oksit yapımını artırır. Böylece ereksiyonu güçlendirir. Ayrıca karpuzun yüksek su içeriği sayesinde tansiyonu düzenleyici, kan basıncını dengeleyici ve gevşetici etkisi vardır. İçinde likopen, C vitamini ve beta-karoten bulunur. Bunlar damar duvarlarını güçlendirir. Dolayısıyla karpuz da çok kıymetlidir. Son olarak beşinci ürün yumurtadır. Yumurta sarısı doğal kolesterol içerir. Kolesterolden korkuyoruz ama aslında testosteron kolesterolden sentezlenir. Dolayısıyla bu doğal kolesterol bizim için çok kıymetlidir. Sinir uyarımı açısından da önemlidir. Çünkü sinir liflerinin dış kılıfında da kolesterol bulunur. Yumurta ayrıca D vitamini ile birleşerek testosteronu artırıcı ve cinsel uyarıyı güçlendirici bir besindir. Beyazında arginin vardır. Bu da nitrik oksite dönüşerek kan akışını artırır. Ayrıca yumurtada bolca kolin bulunur. Bu da asetilkolin salgısını artırarak beyinde ve genital organlarda sinirsel uyarıyı hızlandırır. Böylece cinsel uyarılmanın kalitesini arttırır.
Özetle yumurtanın üç temel özelliği vardır. Testosteronu artırır, sinir uyarımını artırır, nitrik oksit sentezini artırır. Ayrıca B on iki vitamini içeriği de sinir uyarısını destekler. Dolayısıyla kaliteli bir ereksiyon için olmazsa olmaz. beş besin maddesi deniz ürünleri. Özellikle karides, roka, pancar, karpuz ve yumurtadır. Şöyle bir yemek hayal edelim. Güzel bir balık, yanında zeytinyağlı limonlu roka salatası, pancar turşusu, belki salataya biraz yumurta ve üstüne karpuz. İşte bu kombinasyonla kaliteli bir ereksiyon sağlamak mümkündür. Takviye gıdalarla ilgili de kısa bir şey söyleyeyim. Genel olarak ben takviyelerin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ancak ihtiyaç olduğunda, dışarıdan alamadığımızda veya vücut üretemediğinde alınabilir. Eğer almanız gerekiyorsa en önemli takviyeler şunlardır. Arginin, D vitamini, C vitamini, çinko, omega üç ve B on iki. Bunlardan birini hekim önerisiyle alırsanız ereksiyon kalitesinde ciddi bir artış olabilir. Son olarak nişasta bazlı glikozlardan uzak durun. Bunlar birçok paketli üründe bulunuyor ve hem genel sağlık hem de cinsel sağlık açısından zararlı. Endotel yapımızı bozuyor, testosteronu düşürüyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarar. Eğer yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz ve dinlediğiniz için.